Selamun aleyküm. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz canlar. Cümleden hayırlı Ramazanlar. <clears throat> Çok pardon. Evet canlar, ben şimdi bugün benim misafirim var. Böyle misafirlerim ailecek, biz böyle hepimiz bir arada toplanıyoruz. Topluyorum ben tüm kardeşlerimi, yeğenlerimi, hepsini birlikte güzel bir Kur'an okuyoruz. Kur'an okutuyoruz evde. Yani iftar yapıyoruz. Hep birlikte güzel bir iftar yapıyoruz. Sonra cemaatle namazımızı kılıyoruz. Güzel böyle bir geleneğimiz var. Bu sene de bunu yapmak istedim. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Onun için hemen şöyle sabahtan tatlıyla başlıyorum. Tatlım için bugün böyle kadayıflı güzel bir şerbetli revani yapacağım. Onlar çok seviyorlar benim böyle revanimi. Revani istediler. Onun için burada şöyle 4 su bardağı 200 milimlik su bardağıyla şekerim var. Burada şöyle 3 su bardağı suyum var. Şurada da portakal suyum var canlar. Portakal suyu da kullanacağım. Toplamda 4 su bardağına denk geliyor su miktarı. İsterseniz karamelize de yapabilirsiniz ama ben portakallı yapayım istedim bugün. Şimdi şöyle güzelce bir karıştıracağım. Hemen ocağıma alacağım. Ama ara ara da karıştırmak lazım. Çünkü dibine tutmasın diye. Şerbetim kaynamaya başladıktan sonra bir 15 kısık ateşte olsun bu arada. Kısık ateşte olursa böyle harlı olup böyle şerbet birden ağdalaşmadığı zaman daha da güzel oluyor. Kısık ateşe, çok da kısık değil, orta ateşte alacağım. Hemen bunu kaynadıktan sonra bir 10-15 dakika kaynatıp ocağımın altını kapatıp soğumaya bırakacağım. Şimdi şerbetimi ocağıma alacağım. Ara ara da karıştıracağım bunu. Diğer malzemelerim için de şöyle göstereyim. Bu malzemelerimi yanıma alayım. Şöyle canlar. 4 adet yumurtam var. Yumurtam yoğurdum. Oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Daha da güzel kabaracak. Ben çok az bir şey de karbonat koyacaktım ama karbonatum evde kalmamış. Karbonat koymamın sebebi de böyle daha böyle sarımtırak yapıyor. Daha da bir güzel oluyor ama kalmamıştı, kullanmayacağız. Şöyle de bir portakalın rendeleyeceğim içine. Kabuklarını böyle beyazına inmeden. 4 adet yumurtam var. 1 paket vanilyam, 2 paket kabartma tozu kullanacağım. 1 su bardağı dolusu irmiğim var. 1 su bardağı dolusu kadayıfım var. Ceviz de kullanabilirsiniz. Şurada da 250 milimlik su bardağıyla 1 su bardağı yoğurdum var. 1 su bardağı unum var. 1 su bardağı sıvı yağ. Yarım su bardağı kadar da şekerim var. İstiyorsanız şeker kullanmayabilirsiniz ama ben içine kullanıyorum. Bir adet de portakal rendeleyeceğim içine. Şimdi şöyle malzemelerimi alıp kenara hemen işleme başlamak istiyorum. Çünkü tatlı şerbetini çeksin. Malum 25-30 kişi olacağız aşağı yukarı. Kalabalıkız. Ben de diğer işlemlerimde bir taraftan da koyduğum ön hazırlıklarımı yapıyorum canlar.
Evet, şimdi yumurtalarımı aldım. Ben şöyle bir tepside yapacağım. Büyük bir tepside yapacağım için 4 adet yumurta kırdım. 5 de kırabilirsiniz ama çok da yumurtalı koksun istemedim. Hemen şöyle şekerimi de alıp işte bunu beyazlayana kadar şöyle mikserimle bir güzel köpük köpük olana kadar çırpacağım. Güzelce. Evet, bakın şöyle köpürdü. Köpük köpük oldu. Hemen şimdi bu aşamada sıvı yağımı ve yoğurdumu da koyup tekrardan bir çırpacağım. Hafiften. Ondan sonra da mikserle çırpmayacağım canlar. Şöyle bir döndüreceğim o kadar. Evet, şimdi mikserle işim bitti. Şimdi hemen bir adet portakalımın dışını güzelce yıkadım. Şöyle içine portakallı olduğu için rendeliyorum. Böyle beyazına girmeden. Çünkü beyazına girersek acımtırık bir renk, tat verir ağzınıza. Şöyle güzelce suyunu da kullanabilirsiniz. Ama ben içinde kullandığım için suyunu kullanmayacağım. Böyle dilimleyip üzerinde süsleyeceğim canlar. Şöyle güzelce rendeliyorum. Şimdi şöyle güzelce bir karıştırıp hemen irmiğimi, bu arada da irmiğin bir su bardağı, kadayıfım da bir su bardağı şöyle karıştıracağım güzelce. Sonra unumu ilave edeceğim. Çünkü ununu da eleyerek ilave ederseniz hep daha da güzel olur. Daha da güzel kabarır. Ununu, kabartma tozunu ben eleyeceğim. Şimdi şöyle güzel bir kıvam aldı. Fırınımı da hemen şimdi 180 derece fırına ayarlayacağım. Şimdi hemen şöyle unumun yarısını koydum. Şöyle eliyorum. Elekle ya da böyle bir aparatınız varsa onunla eleyebilirsiniz. Hemen şimdi şöyle kabartma tozlarıma vanilyamı açıp onları da eleyeceğim. Şu şekilde şöyle elekten geçireceğim bunları da. Dediğim gibi karbonatınız varsa kabartma tozunu bir tane kullanın. Daha da güzel oluyor. Hemen şöyle unumun tekrar geri kalanını da eleyip Bakın böyle. Hemen şöyle karıştıracağım şimdi. Bakayım hamurun kıvamı nasıl. Çünkü çok cıvık da olmasın, çok da koyu olmasın. İrmik böyle çok böyle akışkan bir hamur olmayacak. Böyle güzelce bir karıştıralım. Sapı çıkacak gibi duruyor. Ben buna böyle bir 2 kaşık un daha ekleyeceğim. 2 yemek kaşığı kadar. Bakın şöyle olduğu zaman 2 yemek kaşığı un daha ekleyeyim ben buna. Evet canlar, şöyle bakın. Burada güzelce şerbetim kaynıyor. Altını kıstım. Şöyle bir 15 dakika kaynatıp ocağımın altını kapatacağım. Burada da barbunya koydum. Kuru barbunyam vardı. Şöyle iri barbunyalardan onları haşlıyorum. Bir taraftan da şimdi şöylece hemen kekime geçelim. Böyle tekrardan 2 kaşık un daha ilave ettim. Bu arada da bunun sapı çıkıyor. Şöyle şimdi tutturduk. Şöyle güzelce bir karıştırıp çok fazla da söndürmeden hemen şöyle tepsimi de alayım yanıma. Evet, şöyle tepsiyi mutlaka yağlamanız gerekiyor. Hafiften bir yağlayacağım. Fırçayla her yerine yağını süreceğim. Fırınımı yağladım. Fırınımı açtım, pardon. <laughs> Tepsimizi yağlayalım. Hemen şöyle güzelce hamurumuzun kıvamı bu. Tekrardan karıştırıp şöyle. Bir gece önceden yaparsanız daha da güzel oluyor ama ben aslında dün akşam yapacaktım da çok yorgundum canlar. Biliyorsunuz ben çalışıyorum. İşten birazcık erken geliyorum ama gene de yoruluyorsun. Gece kalkıyorsun, sabah kalkıp işe gidiyorsun. Orada da yemek yapıyorum. Onun için akşam yapamadım. Neyse sabah kalktım, erken yapıyorum. Şimdi şöyle tepsimi şöyle 2 kere 3 kere tezgahıma verip hemen şimdi ben bunu fırınıma gönderiyorum. Fırınımı da ısıttım bu arada. Şöyle Fırınımızı da gösterelim. Evet canlar, şöyle fırınıma gönderiyorum. Şöyle şimdi alt borcam olduğu için biliyorsunuz borcamın altı zor pişiyor. Normal tepsiler gibi değil. Onun için ben alt rafa koydum. Pişirmeye bıraktım. Bakalım 30-35 dakikada pişer diye tahmin ediyorum. Evet. Şimdi şerbetimiz tam kaynamaya başladı. 15 dakika kaynadı. Bakın gayet güzel. Şimdi hemen şerbetimi tenceremden şöyle bir sürahiye boşaltıyorum ki çabuk soğusun. Tatlım piştiği zaman tatlım ılık, şerbetim soğuk olacak. Hemen bunu böyle balkona alacağım şimdi. Şerbetimin soğumasını bekleyeceğim. Evet canlar, şimdi şöyle revanimiz pişiyor. Bakın altın sarısı bir revanimiz oldu. Bakın ama sadece ben bir hata <laughs> yaptım. Alt teli aldığım için bir telin bir tarafı birazcık çukur kalmış. Şu tarafı biraz ince oldu. Ama olsun, çok da güzel kabardı. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle alacağım onu. Hemen soğumaya bırakacağım. Evet, revanim pişti. Şimdi şöyle canlar, hemen şu lambasını yapayım. Şimdi şerbetim soğudu. Revanim ılık. Hemen şöyle şerbetiyle güzelce bir buluşturalım. Şöyle tüm şerbetimi ilave ettim. Şimdi şöyle bu güzelce şerbetini çekene kadar bekleteceğim. Eğer ki şerbetini tam çekmezse de şöyle kenarlarından delikler açalım birkaç tane ki içine güzel çeksin. Şu şekilde. Şimdi şerbetimiz çekene kadar sonra 3-4 saat bunu güzelce dinlendireceğim. Ondan sonra üzerlerini güzelce süsleyip servisini yapacağım canlar. Evet, revanim 3-4 saatten beri güzelce şerbetini, bakın daha hala üzerinde var. Şöyle koydum. Şimdi hemen revanimin tatlımın şöyle dilimlerini çok büyük yapmamak şartıyla dilimliyorum.
Şöyle bıçakla değil de bununla yaptığın zaman daha da güzel oluyor. Evet canlar, şöyle. Çünkü tatlı çok fazla tüketilmiyor. Ben de böyle dengeleyeyim istedim. Dilimledikten sonra daha da güzel şerbetini çekecek. Evet canlar, şöyle şu şekilde. Hemen şöyle güzelce. Evet, şimdi şöyle şu üzerlerindekiler gördüğünüz gibi portakal şerbeti yapmıştım. Portakal şerbeti. Şöyle de portakal dilimleriyle süsleyeceğim bunları canlar. Şöyle güzelce uç kısımlarına bırakalım. İsteğinize bağlı. Nasıl istiyorsanız öyle yapın. Ben böyle portakallı güzelce dilimliyorum. Bu şekilde güzelce süsleyeceğim. Sonra da şurada cevizi böyle iyice incelttim. İsterseniz Antep fıstığıyla, fındıkla falan da süslersiniz. Ben böyle ceviz kullanıyorum. Şöyle güzelce uç kısımlarına şöyle yerleştiriyorum. Evet canlar, böyle devam edeceğim. Evet, şöyle şimdi revanimiz hazır. Evet canlar. Şimdi ben bunu güzelce 4-5 saat daha dinlendireceğim. Daha hala şerbeti şöyle kenarlardan çekmesi lazım. Biraz daha beklesin. Dediğim gibi bir gece önceden de yaparsanız daha da güzel olur. Ama şöyle ortasından bir dilim de alıp size bunun şeyini göstermek istiyorum. Şu şekilde şerbeti gayet güzel, ağzısı falan. Şöyle bir dilim göstermek istiyorum iç dokusunu.
Hemen şimdi şöyle bir dilimini aldım. Şöyle canlar bakın. Gördüğünüz gibi süper bir şey oldu. Daha da çekecek şerbetini, daha da bir güzel olacak inşallah. Hemen şöyle, ben şimdi oruçlu olduğum için bunu tabii ki yiyemiyorum. Şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde gayet güzel. Evet, yapacaksanız fikir olsun. Yiyeceklere afiyet olsun. Cümleden hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı, yani eleştiri de olsa yorumlarınızı bekliyorum canlar. Cümleden hayırlı günler.